Arkadaşlar merhaba. Bugün size nasıl otomatik üretim yaparız onu göstereceğim. Öncelikle bize bir endüstriyel üretici lazım. Endüstriyel hat lazım. 2 tane. Depolama adaptörü lazım. 2 tane. Başka da bir şeye gerek yok sanırım. Üretirken bakarız. Sandığımızı ilk başta tezgahın altına koyuyorum. Burası malzemeleri alacağı yer. Endüstriyel hattı da tezgahımızın üzerine yerleştiriyorum. Endüstriyel hattımız ne kadar elektrik istiyormuş hemen onu da öğrenelim. Bir enerji istiyormuş. Uygundur. Buraya bir enerji yazıyorum. Branch out kısmından çıkan enerjimi elektrik bilmiyorsanız da önceki videolarımı izleyip de bakabilirsiniz. Power in kısmına bağlıyorum. Gördüğünüz gibi aç yazıyor. Diyelim ki ben şırınga üreteceğim. Üstüne E basılı tutup aç derseniz şırınga BP'm var şu an benim inşa planım. Bunu taslak kısmına koyuyorum. Daha sonra depolama adaptörünü alıyorum ve altındaki sandığa yerleştiriyorum. Bu üretim malzemesi sandığı. Yani bir şırınga için ne gerektirir? Yakıt, keten ve eritilmiş metal. Onları buraya koyuyorum. Çıkış sandığı yapalım bir tane de. Hemen yanına ahşap sandığı koyuyorum. Bunun da üstüne depolama adaptörü bağlıyorum. Ve iki tane endüstriyel hattımızı şuraya nereye koyayım? Şuraya koyayım. Bundan endüstriyel out kısmından çıkanı buna bağlayalım. Mesela alttakine bağladım. İçine bir şey girmenize gerek yok. Bundan çıkan endüstriyel out kısmında endüstriyel üretim işçimizin in kısmına bağlıyorum. Endüstriyel out kısmında endüstriyel hattımızın input kısmına bağlıyorum. Bunun çıkışını da çıkış sandığımıza bağlıyorum. Şimdi tek kalan şey bunlara elektrik vermek kaldı. Gördüğünüz gibi burada 83 elektrik var. Bu fazla olduğu için bir tane akım ayrıştırıcı üretiyorum. Üstüne koyuyorum. Power out kısmında bunun power in kısmına bağlıyorum. Branch out'tan 2 enerji çıkıyor şu an. Endüstriyel hat bir enerji kullanıyor bir tanesi. Bizde 2 tane olduğu için 2 tane enerji gerekiyor. O yüzden bunun power in kısmına yetecek şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bir enerji çıkışımız var. Bunu da alttakine bağlıyorum. Daha sonra buna şırınga malzemelerini koyalım. Ve ikisini de çalıştırıyorum. Bunu da çalıştırıyorum. Aç bastım üstüne. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi üretiliyor diyor.
Çıkışa geldi. Gördüğünüz gibi buradaki sandığa geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.